Tamamdır. Abicim zaten ben alacağım birazdan. Avrupa'ya şey yapacağım. Kendi kafasına bir şeyler yap.
Aa, M yirmi dört.
Oğlum Beril artı M dört buldum. Buraya adam atlamış olsa hiçbir şey bulamazdım. Ve adam gördüm. Abi çıkın, bir şey olmaz, rank düşmez, vakti yazık demiş. Bir şey olmaz ya, şu maçı tamamlayalım da. Kerim sana dört x buldum.
Oha ya.
Allah rızası için bir de kask bulursam daha güzel olacak. Kerim benim olduğum hangara dört x atayım, sen gel al istersen.
Oha! Hile Miraç abi bu adam.
Niye oğlum? Adam kafa koymuştu.
Basıyor. Ya bu arada net hile bu adam.
Baskın basanındır evladım. Baskın basanındır Kerim.
Gel ben ben. Ya o adamınla ne uğraşıyorsun? Adamlar geliyor.
Kasksız kafanız varsa rushlamak veya birine piklemek mantıklı değil. Annem bize üç yüz tep satmış, Harun bize bir tep satmış. Elinize kolunuza sağlık gencolar.
Aha fişek. Alanda mıyız?
Oo güzel güzel. Alandayız alandayız.
Alandayız.
Salla gelsin. Bu çatışmaya yetişmemiz lazım. Nasılsın abi? İyiyim abicim benim. Sen nasılsın? Lan kafama düştü. Oo.
Vallahi Groza A V M.
A V M'yi severiz.
Arkada buggy.
Tam olarak ne kadar arkada?
Vallahi sanırım hangarların orada. Bu taraftan bir yerden buggy sesi geldi de.
Abi kankamın söylediğine göre mermi tavaya e, dodge'layabiliyor musun? Evet abicim, tavayla mermi dodge'layabiliyorsun.
Aha gördün mü?
Head falan yedi. Canı çok az.
Ben bomba sallıyorum.
Arkadan biri geliyor.
Olmuyor.
Sana dört x attım ya. Ya bana lazer falan lazım Allah aşkına.
Adamlar rushlıyor Kerim.
Tamam orada abi.
Bana boost lazım ya. Sen boost'u bastın mı? İyi oyunlar abi. Teşekkür ederim abicim benim. Lady bize bir e, yonca göndermiş. Kesene bereket abicim.
Miraç abi lazer var mı? Groza'ya takacağım. Al dört x attım şeye tak. A V M.
A V M'de dört x var abicim zaten. Lazeri ben kullanıyorum. M dörtte takılı. O kafan gider aslan parçası. Kerim alırsın sen.
Diğer taraftan da sıkıyorlar.
Kerim adam burada.
Tamam da ya arka taraftan sıkıyorlar.
Tut beni. Adam arkadaşlarını tutacak. Sen beni tut. Oğlum bir yerden beni biri baydı da. Kit bas. Şu adamların kafalarını indirmem gerekiyor da beni düşürenleri. Ağızlarını burunlarını kıracağım.
Burada M dört var. Of vallahi var ya yargıda attım ha Miraç abi. Aa sisin içine çıktı. O bana üç dört şey mi yedi benden ben.
Ayak sesi. Arka.
Tamam sen bak. Vallahi destek etmesem gidiyordun ha.
Eyvallah. Birazcık beklemeniz gerekiyor gencolar.
Kompansatör var.
Maç çok güzel gidiyor.
Kompansatör var burada. Uf şuradaki cesetlere bak.
Bende var. Sana altı x atacağım. Hatta attım bile. Ayak sesi.
Aynen adamlar aşağıda.
Arka taraf bende, sen bu tarafa bak.
Tamam. Evet. Direkt gitti.
Biri bizi tarıyor.
Araba G G, araba G G. Orada bir baygınları da var. O arabayı patlatman lazım Miraç abi. Seninki daha az sekiyor. Ben buraya sprey atamıyorum.
Rush'a kalktım. Şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorum.
Sis atsaydın önüne.
Ve nice shot.
Helalsin.
Aldığımız killerde öyle e, çok fazla bot şeyi yok.
Bayağı yedi o.
Evde biri baygın.
Bombalı. Oo Miraç abi benim yeleğim bitmek üzere. Canı bir.
Çok kötü yerde kaldık. Adam çatıda değil mi?
Hmm. Aa. Üf.
Oho. Oğlum ağzına bomba attı ya adam. Sen şimdi bomba, Kerim bomba atıyor, kaç.
Ee. Gel gel ben, ben sis atsana, ben sana geleceğim.
Lan arka geldi, arka.
Sis at sis. Şuraya sis at geleceğim.
Tamam sis atacağım, dur.
Şuraya ben. Arkamızdaki de ne yapmış, kaçmışım. Drop var orada.
Fightlar drop'un orada sanırım.
Aynen ya, burada Araplar dropları çok seviyor. Hep geliyorlar.
Lan kilimi çaldı. Adam kilimi çaldı ya. Tarlanın ortasında bir yerde biri daha var.
Yılanlıyor olabilirler ya. Oy.
Beynin gitti kardeşim. Beynin.
Gel onları bir lootlayalım.
Evin oradalar. Daha yeni e, bir adam vardı ya çatıda. O evin orada yan tarafında. Bak kamuflajlı biri var.
Ya ben de vurmuştum ona.
İndir onu.
Helalsin. Orada takım arkadaşı da var onun.
İki kişi, en az üç kişilerde biri gitti. Squad da olabilirler.
Biri daha baygın.
Bir de yedi. Yemedi. Onu tutacaklar. Bir baygın.
Nerede bayıldın?
Şu evde. Adam odaya geçti.
Marked a location.
Tamam, çimlerin içinden gel mümkün mertebe.
Ya bu taraf da çık. Helal.
Oha lan! <laughs> Şans eseri adam koşarken bayılttım.
<laughs> Oo.
Tam düşkün şey baygına sıkıyordum. Adam önüne geçti, bayıldı.
Evet, bir tane.
Odaya bir molotof sallayacağım.
Ben bomba atamadım.
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
O fıçığı cehennem bir abi.
Ee, Adanalıyız aslanım biz. Ne sandın?
Ya kil kaçırmasaydı kil de kaçırdı.
Gördüm. Ve indirdim. Oğlum adam otların içinden bakıyordu.
Helalsin. Ya.
<laughs> Yes.
Çok iyiydi.
Evet gencolar. Muazzam bir win.
Mükemmel bir maçla.
Evet, kaç kill? yirmi yedi kill. dört bin beş yüz hasar vermişiz.